Anlıyorum. Birinci Dünya Savaşı ile cepheden cepheye, dağlardan dağlara savrulan bu milletin savaşın sonunda elde kalan son vatan parçasını korumak için bir araya geldiği yerlerden biridir Sivas Kongresi. Umutların tükendiği günlerde umutsuz olmanın bu millete yakışmayacağının, milletin desteğini alan bir hareketin başarıya ulaşacağının yedi düvele haykırıldığı yerdir Sivas Kongresi. Milletimizi zulmetten çıkaracak ışığın, sahip olunan vatanın batmayacağının gösterildiği yerlerden birisidir Sivas Kongresi. Birlik ve beraberlik içinde olan, yürekleri toplu vuran milletler hiçbir şeyi sindiremeyeceğinin gösterildiği yerlerden birisidir Sivas Kongresi. Bu nedenle Sivas Kongresi milletimizin tarihinde önemli bir yere sahiptir. Nasıl insanların hayatlarında bazı önemli dönüm noktaları varsa, milletlerin, devletlerin, toplumların ve şehirlerin de yaşamlarında önemli dönüm noktaları vardır. İşte 4 Eylül 1919 Sivas Kongresi de ülkemiz tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir. Belki bazıları şöyle düşünebilirler. Tamam, anladık. Sivas Kongresi gibi tarihi olaylar çok önemli. Fakat her yıl bunu tekrar tekrar anmak zorunda mıyız? Bu da önemli mi? Böylesi bir sorunun akıllara gelmesi de doğaldır. Ancak nasıl hayatındaki önemli olayları bile hatırlamayan bir insan hafızasını kaybetmiş sayılırsa, tarihini bilmeyen, önemli tarihi olayları konusunda bilinçlenmeyen bir toplumda hafızasını kaybeder. Uzun dönemde de felaketlerle karşı karşıya kalır. Çünkü tarih tekerrür eder. Geçmişten ders almayan milletler aynı hatalara hiç şüpheniz olmasın gelecekte de düşerler. Devlete, millete ve memlekete manen ve maddeten, hizmetten başka bir gaye ve emeli olmadığına yemin eden, Ayıntap'tan, Erzincan'dan, Saruhan'dan, Afyonkarahisar'dan, Bursa'dan, İstanbul'dan, Eskişehir'den, Çorum'dan, Denizli'den, Kastamonu'dan, Niğde'den, Yozgat'tan, Bor'dan ve Nevşehir'den gelen heyetlere, Sivas'tan katılanlarla birlikte Sivas Kongresi'nde son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda alınan Misak-ı Milli kararının milletin arzusu olduğu ve bunun takipçisi olunacağı ifade edilmiştir. Milli sınırlar içine batan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz. Etkin kılınacak tek kuvvet milletin kuvvetidir. Hakim olunacak tek irade milletin iradesidir. Bir ve beraber olmak için, bir başka deyişle bir millet olmak ancak ortak hafızanın yaşatılmasıyla mümkün olabilir. 94 yıl sonra Sivas Kongresi'ni hayırla yad ediyoruz. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm katılımcılarını rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyoruz.
O günün Sivas'ın insanlarından, o günkü kongre katılımcılarından hiç kimse şu anda aramızda değil. Ancak o kongre ruhu bugün de yaşıyor. Milletlerin durumu nehirlerin durumuna benzer. Nehrin dünkü suyu ile bugünkü suyu aynı değildir. Ama nehir aynı nehirdir. Onu aynı nehir yapan aynı mecrada akıyor olmasıdır. Sular aynı taşlarla, aynı kumlarla, aynı toprakla bir aradadır. Akan sular aynı kıyılarla çevrenmiştir. Nehirlerin suyunun sürekli değişmesi gibi milletlerin fertleri de 100 yıl gibi bir süre içinde bütünüyle değişir. Bugünkü Anadolu insanı fert düzeyinde 1900'lü yıllarda yaşayan Anadolu insanı değildir. O günün insanları vefat etmiş, yerlerini yeni ve çok farklı insanlar almıştır. Ama millet değişmemiştir. Aynı millettir. İşte bunu sağlayan ortak hafızadır. Ortak tarihi mirastır. Sivas Kongresi de o ortak tarihi mirasın bir parçasıdır.